Beni çağırmışsınız beyim.
Evet. Sen o gece Hilal'in bebeğini nereye gömdün Abdo? Sana o çocuğu nereye gömdüğünü sordum Abdo.
O çocuğu gömdüğüm yerde şu an Hakman Holding var.
Ne yapıyorsun sen?
Ailenin arazisi olduğu için oraya gömmeyi uygun gördüm. Sonradan üzerine holding inşa edildi. Affedersiniz efendim. Bunca yıl sonra neden bunu soruyorsunuz?
Abdo! Buraya gel. Hemen.
Baş üstüne.
Bizim vakfımız ne işlerle uğraşıyormuş?
Vallahi onu siz söyleyeceksiniz avukat hanım.
Peki. Biz yirmi yıldır sadece yardıma muhtaç çocukların eğitimiyle ilgileniyoruz. Bildiğiniz başka bir şey varsa onu da siz söyleyin.
Bakın. Bu memleketteki herkesi buna inandırabilirsiniz. Ama beni değil.
Poyraz tamam abi.
Bizim kimseyi kendimize inandırmak gibi bir çabamız yok. Buna siz de dahilsiniz. Bilmediğiniz konulara müdahale edemezsiniz.
Ederim. Çünkü biz bir aileyiz. Belli ki siz bunu anlayamazsınız. Ama Oya benim kardeşim gibidir. Onu ilgilendiren her şey beni de ilgilendirir. Sizin başkanlığınız da burada değil, o vakıfta geçer. O yüzden burada bana ahkam kesmeye kalkmayın. Avukat hanım.
Poyraz.
Gerçekten çok özür dilerim.
Özür dilemene gerek yok. Senin hatan değil.
Saadet Hanım,
Kızım hemen buraya gelmeni istiyorum.
kötü bir şey mi oldu?
Hilal iyi değil, sana ihtiyacı var.
Hemen geliyorum.
Cahit ne dedi sana?
Çocuğu nereye gömdüğümü sordu.
Bekle beni Abdo. Buradan bir yere ayrılma.
Baş üstüne.
Yıllar evvel Mehmet'imin yanına gitmemi engelledin. Şimdi de onu yok etmemi. Hep beni engelledin anne. Ama bebeğimi öldürmelerini engelleyemedin.
İyi insanların intikamı affetmek ve unutmaktır. Sen Cahit'in yaptığını yapamazsın. Karısı ve çocukları var. Acıyı geride kalanlar yaşıyor Hilal. Unutma.
Benim Cahit'e olan düşmanlığımı anlaman için önce Cahit'in bilmediğin ne işler yaptığını anlaman gerek.
Biraz araştırdım. Tam yüz otuz iki şirketi varmış.
Senin bildiklerin. Peki güney sınırında büyük bir örgütlenme içinde olduğunu ve Irak'la yaptığı nakliye ticaretini akaryakıt kaçakçılığına dönüştürdüğünü biliyor musun?
Ya.
Peki bölgedeki uyuşturucu trafiğini kim organize ediyor?
Bunlara inanmak çok güç.
Şimdi su ve ilaç işine girecek.
Bildiğim kadarıyla bir ilaç şirketi var.
Doğru. Yakında piyasaya yeni bir ilaç çıkacak. Bu ilacın sigorta tarafından iptal edilen hangi ilacın yerini alacağını ve bunu kimin üreteceğine dikkat edersin.
Yeni bir ilaç vurgunu daha ha?
Belki de en büyüğü. Şimdi benimle hala röportaj yapmak mı istersin? Yoksa bu anlattıklarımın ayrıntılarını bilmek mi?
Tabii ki ikincisi.
Güzel. Ben seni hiç söz dinlemeyen biri sanıyordum. Bazen dinliyormuşsun.
Bu Zafer Ersoy kimin nesi? Birkaç yıllık adam nasıl bu kadar büyüyor?
Genelde Hakman Holding'in işlerini yapıyor.
Kimin köpeğiymiş bunlar?
Yakup araştırmış. Adamlar son zamanlarda Zafer Ersoy'la çalışıyorlarmış.
Bu adam senin düşmanınmış. Kardeşini, yeğenini öldürmüş. Bana sürekli neden sabır dediğini şimdi anlıyorum. Meğer sen bir intikam için otuz dört yıl sabretmişsin.
Tamam Oya, üzme kendini bu kadar. Her şey yoluna girer, merak etme.
Bahar Hanım'ın yanında kötü duruma düştüm. Poyraz çok yanılıyor. Hiçbir şey bilmeden konuştu.
Aslında son birkaç gün içinde Cahit Akman'la ilgili bir takım olaylar oldu. O adam hakikaten bizim sandığımız gibi biri değil. Yani sanırım onun etkisinde kaldı.
İyi de vakfın Cahit Akman'la bir ilgisi yok ki.
Tamam işte. Siniri geçince bunu Poyraz'a anlatırsın ha.
Bir şey değişmez. Çok kızgındı. Geri adım atacağını sanmam. Hem izin verse bile artık bir şey değişmez. Bahar Hanım'a çok ayıp oldu.
Nasıl?
Şimdi uyudu.
Neler oldu?
Cahit'i öldürmeye kalktı. Son anda engel olabildim.
Ne?
Bahar.
Merhaba.
Kızım.
Geldim Hilal anne, geldim.
Yarın sana bir takım belgeler getireceğim. İncelersin. Sonra tekrar konuşuruz.
O zaman telefon numaranızı alayım. Sizi ararım.
Sizi ben ararım Mukadder Hanım.
Kısaca Muko diyebilirsiniz. Herkes öyle der.
Ben Mukadder'i tercih ederim.
Peki. Ee, şey, arabanız yoksa sizi evinize kadar bırakabilirim.
Güzel. Vazgeçmiyorsun. Benimle ilgili bir iz yakalamak istiyorsun. Bir adres, telefon. Arabam var. İyi geceler.
Ee, şey, yemek için teşekkür ederim. Çok e, değişik bir gece oldu.
Cahit bunu sana sorduğuna göre Poyraz'ın Hilal'in oğlu olduğunu anladı.
Olabilir. Ancak bundan emin değil.
Bunu nereden biliyorsun?
Emin olsaydı ben şu an yaşamıyor olurdum.
Cahit'in senden şüphelenmeye başlaması çok kötü Abdo.
Kazım konuşmuş olmalı.
Kendini koru Abdo.
Siz beni merak etmeyin hanımım.
Oo! Kimleri görüyorum? Mutsuz prenses hala ayakta.
Şşş! Sus! Ne bu halin?
Nesi varmış halimin ya? Mutluluktan uçuyorum. Babam nerede?
Odasında. Bu halini görürse fena olur.
Ay anne aman.
Canan, sus diyorum. Bu ne? Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Asıl sen ne yapıyorsun? Gecenin bu saatinde sana kim mesaj gönderiyor? Yoksa şu olur olmadık zamanlarda mesaj gönderen mağazalar mı? İndirim mi başladı anne?
Sen indireceğini indirmişsin zaten. Şu haline bak. Yıkıl karşımdan.
Uyumadın değil mi?
Hayır.
Hadi gel konuşalım biraz. Bak Oya. Hakmanlar tahmin edemeyeceğim pis işlerin içindeler. Senin onların yanında olmana izin veremem.
Keşke bunu baş başayken söyleseydin.
Haklısın. Sana başkalarının önünde öyle davranmamam lazımdı. Özür dilerim. Ama bunu seni Hakmanlardan korumak için yaptım.
Anladım. Ama ben onların yanında çalışınca tehlikede oluyorsam sen hepten tehlikedesin. Ben de seni korumak istiyorum ve sanırım buna hakkım var.
Ne demek şimdi bu?
O yanındaki adam. Bugün vakfa geldi. Hilal Hanım'la uzun uzun konuştular.
Dur bir dakika. Hangi adam?
Ya seni hapisten çıkaran adam işte, neydi adı?
Ekber.
Heh, o.
Ekber abi neredeydi dedin sen?
Vakıfta Poyraz. Hilal Hanım'ın yanında. Birlikte uzun uzun konuştular, sonra da beraber çıktılar. Yani senin yanındaki adam da onlarla beraber.